Başlıyorum.
Dünya Grand Prix'sine hoş geldiniz.
3 yarış, 3 ülke ama yalnızca bir takım galip gelecek.
Ciao!
Hadi McQueen.
Francesco ile ortak yönlerimiz var. Francesco hızlı. Ben de hızlıyım. Francesco birazcık hareketli bir karakter. Ben de biraz hareketliyim.
Yarışa başla, şimşeğin tükenmesini bekle, onu geç ve Francesco yine birinci. Sıkıcı. Ma questo è il mio volto che vado se questo programma è ridicolo.
Birazcık daha karmaşık bir şey. Çünkü bildiğim bir konu değil, çok hakim olduğum bir konu değil ama eğer karaktere böyle bir yakınlık hissediyorsanız biraz insan rahatlıyor.
Ben de. Çok iyi görünüyorsun. Tahmin ettiğim kadar değilsin ama iyisin.
Affedersiniz, resminizi çekebilir miyim?
Ha, McQueen'in arkadaşını her zaman.
Kolaylıkla yapabildiğimi düşünüyorum. Biraz eğlenceli geçti benim için.
McQueen'osu. これからみんなそれや。ひとしにも、ひとし、ちょ、1、2、3、これでフェルナンド。
Fernando Francesco Al-Bahiyai.
Francesco benden esinlenerek yaratılmış. Yani benden zaten birçok şey almışlar. Her Türk gibi İtalyanlarla kemik yapımız benzeştiği için yakışıklı değil ama sempatik. Çok güzel görünümlü değil ama o cazibe, özellikle kadınlar tarafından.
Francesco'ya böyle tepki verilmesine aşinadır. Kadınlar her şeyi ortada arabalara bayılır.
Francesco'yu göreceksin ama Francesco'yu böyle görmeyeceksin. Francesco'yu böyle göreceksin.
Ciao McQueen!
Bu sizin için küçük bir Francesco ama insanlık için büyük bir Francesco.